Hayırlı olsun.
Buradayız başkan.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben burası dünya klasikleri, Türk klasikleri, Atatürk köşemiz var bir. Evet. Türk edebiyatının çocuk klasikleri, dünya çocuk klasikleri, aile, sosyoloji böyle bir eser ilçemize kazandırdı. Umarım bundan bütün öğrencilerimiz, bütün e, aileler yararlanır.
İnşallah. Ne kadar güzel. Andersen masallarından biri.
Ses geliyor mu arkadan?
Çok güzel. Evet evet.
Ha, Andersen masalları.
Geliyor. Harika.
İyiymiş.
Evet.
Evet efendim. Bunların her birinin sertifikası ve sayısı var. yedi bin seksen yedinci kitap bu. Anlaşılan bin beş yüz on
Beni elinden tutar götürür. Çocukluğum hep o kitapların arasında geçti.
Evet.
Ve oradan okuma sevgisi ve kitap sevgisi oradan geldi.
Okuyan okumayan orada ortaya çıkıyor işte. Ondan sonra o telefondan sizin okumanıza gerek olmadan dinleyerek tarihi öğrenebilirsiniz. Tamam mı? Yenişehir Belediyesi olarak e, birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar, göreve gelmeden önce altı temel ilke üzerine kurduk yönetim anlayışımızı ve bu altı temel ilkenin içerisinde birincisi hareket, ikincisi eğitim, e, hemşerilik, dayanışma, e, kentleşme ve ekoloji başlıkları vardı. Bütün bu başlıkların altını doldurmaya da gayret ediyoruz. Marmara Üniversitesi ile işbirliği yaptık okul öncesi eğitim bölümüyle ve Marmara Üniversitesi'nin çok kıymetli Profesör Doktor Ozan Ural ve ekibiyle yaptığımız çalışmalar sonucunda Türkiye'de ilk defa erken çocukluk eğitimi ile ilgili bir konunun baş sayfası açıldı. İlk defa müfredatı oluşturuldu. İlk defa da basımı bizim tarafımızdan yapılan e, kitapçıkları oluştu. Bu merkez böyle bir merkez. Bunun içerisine e, yaklaşık üç bin seçkin kitabın olduğu ve e, Ülkü Hanımefendi'nin de e, özel koleksiyonunun da içinde olduğu bir kütüphane oluşturduk. O da çok büyük bir katkı. E, Yaşamın her alanında birçok engelle karşılaşan engelli vatandaşlarımıza yönelik de sesli kitap bölümü. Ondan sonra e, bir bilgisayarımızda da e, bedensel engelli vatandaşlarımız için ayrıldı. Dolayısıyla yani her şeyi düşünmeye çalıştık. Büyük katkıları da zaten Ülkü Hanım sundu. E, kütüphanemizde oluşturduğumuz teknoloji bölümünde bilgisayar ve sıfır atık ayrıştırma eğitim platformu da bulunmaktadır. Bir bilgisayarımızı sadece sıfır atık ayrıştırma konusuna ayırdık. Öğrencilerimiz burada özellikle pandemi döneminde oluşturduğumuz E B A destek noktası ve L Y S sınavları ve üniversite sınavlarına yönelik burada çalışmalarını yapabilecekleri, yaz kış çalışabilecekleri bir merkez olarak Yenişehir Akademi var. Bunu Sayın Genel Başkanımızın bize talimatı, az önce içeride arkadaşlarıma aktarıyordum. Bize şu talimatı verdi. Dedi ki hizmetlerinize perifer mahallelerden başlayın. Çünkü orada yaşayan vatandaşlarımız zaten hayata bir sıfır geride başlıyor. Siz hizmeti de görünen yere, merkezi yere yaparsanız o açık büyür. Bugün e, pandemiyi yaşadığımız süreçte o bir sıfır geride olan vatandaşlarımız maalesef beş sıfır geriye düştü. Çünkü onların bilgisayarı yoktu, e, interneti yoktu ve bilgiye ulaşmakta bir kat, iki kat, üç kat daha zorlanır hale geldiler. Biz kütüphanelerimizi çocuklarımızın işte eğitimde geri kalmamaları ya da o dezavantajlı durumlarını ortadan kaldırmak için üstümüze düşeni yapmak zorundayız. Sosyal demokrat belediyecilik anlayışına bu yakışır. E, halkın her kesimine eşit e, hizmet dağıtmak, hatta e, ekonomik olarak daha zor durumda olan vatandaşlarımızın yaşadığı bölgelere de e, pozitif ayrımcılık yapmak bizlerin e, yönetim anlayışında var. Dolayısıyla e, bugün burada yapacağımız bu açılış bunlardan e, bir tanesi olacak. Yine diğer açılışlarda da yine birlikte olmayı diliyorum. E, çok mutlu oluruz. E, bu arada bu ortamı sağlamamızda katkı sunan çok kıymetli büyüğümüz Ülkü Ongun Hanımefendi. Çok teşekkür ederiz. Sizinle e, daha güzel hizmetlere de e, imza atacağımı biliyorum.
Abdullah Başkanımızla uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var. Kendisini il başkanı olarak tanımıştık. Ama belediye başkanı olduğunda da bizi hiç şaşırtmayan bir performans gösteriyor. Gerçekten bizi çok onurlandırıyor, gururlandırıyor. Bu vesileyle ben hem bu güzel hizmetleri nedeniyle kendisine hem de kendisiyle birlikte çalışan değerli ekibine de çok çok teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Yenişehirliler, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkemizin beş temel sorununu belirlemiştik. Bunlardan biri de eğitimdi. Eğitim, ekonomi, toplumsal barış, dış politika ve demokrasi dedik. Ve özellikle pandemi döneminde gördük ki eğitimde daha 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 geriledik. Özellikle dört artı dört artı dört sistemine geçtikten sonra kız çocuklarının okullaştırma oranının daha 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 azaldığını gördük.
Yedi bakan değiştirdik. Bakanlar koltuk değiştirirken otomatik pilota bağladık dediler ama uygulamada iş farklı oldu. Çocuklarımız gece yatıp sabah kalktıklarında sınavların ismi bile değişmişti. Neredeyse alfabede harf kalmadı. Her seferinde farklı alfabe, farklı harfleri kullandılar. Böylesine hızlı değişen, yapboz tahtasına dönen ve çocuklarımızın geleceğiyle oynanan ve eğitimde fırsat eşitsizliğinin her geçen gün arttığı bir dönemde belediyemizin böyle bir akademi oluşturması, değerli Ülkü Ongun hanımefendinin böyle bir bağışta bulunması ayrıca önem ve anlam taşıyor. Size kişisel olarak da bir itirafta bulunmak isterim. Beni tanıyanlar çok cömert biri olarak tanırlar. Fakat bir konuda çok cimriyim. Aşamadım kendimi kitap konusunda. Benden canımı iste, kitabımı isteme. Arkadaşlarım kitap ister, tarihini yazarım. Hangi tarihte hangi kitabı vermişim. Belirli bir sürede gelmezse de utana sıkıla hatırlatırım. Çünkü o kitapların bende anısı vardır. Altını çizmişliğim vardır. Çok değerli yazarların eserleri vardır. Kitap bağışlayabilenlere, hele hele üç bin kitaplık kütüphanesini bağışlayabilenlere ayrıca büyük bir saygı duyuyorum. Ve kendimi ben de bu konuda tekrar bir gözden geçireceğim. Benim e, size yetişmem belki şu an uygun değil ama fena olmayan bir kütüphanem var. Ben de çünkü bir bilgi paylaştıkça anlamlı, bilgi paylaştıkça çoğalır. E, bu konuda belki birazcık kendim üzerinde çalışmam gerekiyor. Çok e, inanın olağanüstü bir şey olarak görüyorum yaptığınızı. Onun için size özel şükranlarımı sunmak istiyorum efendim. Partimizin özellikle e, yoksul mahallelere erişimi ve eğitimde fırsat eşitsizliğine sahip olan çocuklarımıza da hakları olan, temel hakları olan eğitim hakkının ulaştırılabilmesi konusundaki bu değerli hizmetinden dolayı tekrar başkanımıza teşekkür ediyorum. Bir toplumun dönüştürülmesi, bir toplumun çağdaş uygarlık seviyesine ulaşması için olmazsa olmazımız olan eğitime yapılan her yatırım bizim başımızın üstünedir. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, çocukların bilişsel, sosyal ve fiziksel gelişimlerinin en hızlı olduğu sıfır altı yaş döneminde eğitim almaları onların bütün hayatlarını etkileyen olumlu sonuçlar yaratıyor. Okul öncesi çağda kaliteli eğitim alan çocuklar tüm hayatları boyunca çok daha başarılı, üretken ve mutlu oluyorlar.
Bilimin bize gösterdiği bu gerçek yetişkinlere çok önemli sorumluluklar yüklüyor. Erken çocukluk eğitimi veren kurumları çoğaltmak ve herkesin bu kurumlara erişimini kolaylaştırmak zorundayız. İkisini birden yapmak zorundayız. Bu bilinç ve sorumlulukla şehrimize sıfır üç yaş çocuk eğitim merkezini kazandıran Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit'e ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. üç bin kitabını bağışlayarak ve birçok yardımlarla bu güzel kütüphanenin açılmasına ön ayak olan çok değerli eğitimci ve hayırsever Ülkü Ongun hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Kendisinin bu hayırseverliğinin, bu gönüllü çabasının herkese örnek olmasını diliyorum. Bu kütüphanenin teknolojik altyapısını tamamlayarak çağdaş koşullarda hizmete açılmasını sağlayan Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit'e ve tüm emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Evet, yüz seksen altı kitap bugüne kadar ödünç verildi kütüphanemizden ve bunun en çok sayıda kitap alan üç çocuğumuz. Hazırlayalım. Zamanı tasarruflu kullanmak adına üst kata çıktığımızda kurdela kesimiyle birlikte kütüphanemizi açmış olacağız.